Az ye biraz, az ye, çatlayacaksın.
Ya kahvaltıda az yedim Firuze abla, açım.
Böyle rejim yapmaya devam edersen biraz zor zayıflarsın.
Ya Tuğçe bir yandan, siz bir yandan rahat bırakın beni.
Kötülüğüne mi söylüyoruz oğlum? Günde yetmiş öğün az az abur cubur yiyeceğine üç öğün adam gibi yemeğini ye daha iyi.
Tuğçe geldi Firuze abla, kapıyı açar mısın, ağzım dolu.
Açmam, git o da seni böyle görsün.
Ben açarım. Zaten Tuğçe değil Kerem geldi.
Nereden biliyorsun?
Odamı toplarken camdan gördüm canım.
Ben şimdi sana...
Iska, ıska. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu niye yerde?
Ay sana ne ya? Burası bizim evimiz. Her şeyi bilmeyi ver. Tuğçe gelince söyleyin, ben odamdayım.
Nesi var bunun? Hala size gelmemi mi istemiyor?
Evet, bilmiyor musun? Seni benden kıskanıyor.
Sakın üzülme Keremcim. Abiler böyle yapar bazen. Kız kardeşlerini çok sevdikleri için kimseyle paylaşmak istemezler.
Sırf abim olsa yine iyi. Ya Çileğe ne demeli? O hem seni hem de Tuğçe'yi kıskanıyor.
Sahi o nerede?
Ne filmi bu çocuklar?
Yaşamın renkleri.
Ne anlatıyor?
Konusu çok değişik. Televizyon kumandasını ele geçirmeye çalışan iki kardeş kavga edince kendilerini bir dizinin içinde buluyorlar.
Nasıl yani?
Basbayağı bir anda televizyonun içine giriyorlar işte. Hop televizyondaki dizideler.
Ay ben de seyredeyim şu filmi. Keşke böyle bir şey gerçek olsa da ben de kınalı karın içine girebilsem. Üf, tam zamanında. Ay.
Merhaba Firuze abla.
Merhaba merhaba.
Cem yok mu?
Odamdayım.
Buyur buyur.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba. Keşke bu filmdeki gibi bir şey olsa da ben Tuğçe'yi bir kutunun içine soksam. Ya sinir oluyorum şu havasına.
Boş ver. Ergenliğe girerken olur böyle şeyler. Hadi şu filmi geri sarın da ben de sizle beraber izleyeyim.
Baştan mı izleyeceğiz şimdi?
E on dakika oldu izleriz. Allah Allah. Kırma Firuze ablayı.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.